Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in son durumuna tekrar bakacağız. Dün biliyorsunuz ki Bitcoin'de e, analiz yapmıştık. Yukarıdaki destek bölgesinin kırılması ile birlikte aşağıdaki gri trende kadar geldiğini ve bu trendin de aşağısına kırılması ile birlikte aşağıdaki trendimiz olan otuz bir bin altı yüz dolar seviyelerini test edebileceğini söylemiştik. Tabii ki oralara kadar gelmeden buradaki ilk durağımıza kadar inişler gözledik ve ardından aşağısında kapanış yaptı. Tekrar yukarısına çıktı, yukarıda kapanış yaptı ve tekrar trendin aşağısına indi. Burada şu anda kapanış yapıyor. Yani fake hareketler sürekli ve sürekli devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden de Bitcoin'in hareketleri tam olarak oturmadan e, işlem açmanın pek de doğru olduğunu düşünmüyorum şu aşamada. En azından e, kısa vadeli tradelerde daha da dikkatli olunması gerektiği. Çünkü sürekli e, size bir stop işlem açtırabilir. Yani stop yaptırabilir sizi. Yaptığınız işlemlerde zarar edebilirsiniz sürekli ve sürekli. Bu yüzden de çok dikkatli olunması gereken dönemlerdeyiz diye düşünüyorum. Dün Dead Cross'tan da bahsetmiştim. Ee, bir Dead Cross oluşumu hareketli ortalamalarda elli günlüğün iki yüz günlüğü aşağı kesmesiyle oluşan bir durumdan bahsetmiştim. Ve bunun da etkileri devam ediyor ve bu yüzden de piyasanın hala ben e, tam olarak yukarı yönlü hareket yapacağını düşünmüyorum. Şu anki bulunduğu seviyeden yükselebileceği ilk seviyeyi söylemek istersek eğer, düşündüğüm ilk seviye şu anda otuz dört bin beş yüz otuz dört bin altı yüz seviyelerine kadar tekrar bir yükseliş gelebilir kısa vadede. Ardından yukarıya kırarsa tabii ki yukarıdaki direnci deneyecek ama benim düşünceme göre şu anda böyle bir durum biraz zor gözüküyor. Tabii ki olabilir arkadaşlar. yüzde yüz bir senaryo yok. Zaten yatırım tavsiyesi de vermiyorum kesinlikle ama e, öngördüğüm seviyeler şu anda buradaki direnci test edip aşağı doğru hareket yine gelebilir. Ama şöyle bir durum da var. Şu anda burada bir pozitif uyumsuzluk görüyoruz. Yani olumlu bir durum hala devam ediyor. Yani yukarı doğru gitmesinin e, düşündüren sebep de şu anda bana budur. Buradaki direncimize kadar bir yükseliş beklememin sebebi buradaki R S I'deki bakın aşağı yönlü hareket olmasına rağmen fiyat diplerindeki yukarı yönlü hareket hala devam ediyor. Bu da bize bir pozitif uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Şimdi Bitcoin dün ne hareketi yapabilirdi? Buradan aşağı kırdıktan sonra normalde aşağı doğru devamını bekleriz. Fakat fake hareketi yaptı. Yukarı çıktı. E, olumlu bir haber de yok. Niye yukarı çıkıyor? Yani burada piyasa hala kararsız. Bunu görebiliyoruz. E, Dead Cross kesişimi var. Buradaki hala sağlam dirençlerden biri olan otuz yedi bin seviyesi geçilmemiş. E, üstüne bir de daha da önemli olan kırk iki bin, kırk üç bin dolar seviyeleri aşılmamış. E, buradan yükseliş beklemek doğru değil. kırk üç bin ne zaman geçilir? O zaman trend tam anlamıyla yukarı yönlü olur arkadaşlar. Ama şu anda bu seviyelerde Bitcoin'in bir anda yükselebileceğini söylemek pek de doğru olmaz.
Şimdi şuradaki düşüşe bakacak olursak eğer arkadaşlar, hemen sizler için bir günlük grafikten şöyle bir haber kısmı hazırladım. Haberler diye bir kısım hazırladım arkadaşlar. Burada e, o düşüşün sebebi olan haber bulunmakta. Hemen sizler için okumak istiyorum. Çin'de bulunan ve üçüncü büyük banka olan Agricultural Bank of China yirmi bir Haziran'da hizmetlerinin Bitcoin gibi sanal para birimi işlemleri için kullanılmasını yasakladığını belirten bir açıklama yaptı. Ve bu açıklamadan sonra da arkadaşlar şöyle bir e, ek de geldi. E, Bitcoin ile ilgili yapılan işlemlerde hesapların askıya alınabileceği durumu, yani daha da riskli bir durum e, ortaya sundular. E, bu da tabii ki büyük ve kötü bir haber olarak e, yansıdı piyasaya. Ardından da zaten fiyat diplerde olduğu için e, kötü haberlerin her an gelebileceğini de tahmin etmek gerektiğinden dolayı çok da şaşırmadım. Ama böyle bir kötü haberin olması tabii ki de bakın oradaki fake hareketi tekrar fake'e çevirdi. Yani yukarı doğru kırdığımız direnci tekrar aşağı doğru indirdi. Yani aşağıda kapanış yapıyoruz. E tamam, hadi yukarı çıktık. Buradan yine direnci deneyeceğiz diye düşünüyoruz. Bir anda kötü haber. Yani aslında bunlara hazırlıklı olmalıyız çünkü şu aşamada, yani boğa piyasasında değiliz, o kesin. Ayı piyasasında mıyız? Evet, hemen hemen ayı piyasasındayız. E şimdi ayı piyasasındayken iyi haberler mi daha etkili olacak, kötü haberler mi? Şimdi fiyatlar diplerdeyken kötü haberler gelmeye devam edecek büyük ihtimalle. E şimdi iyi haber veriliyor sürekli. MicroStrategy şirketi milyar dolarlık yatırımlar yapıyor neredeyse. Yani topladığın zaman bu zamana kadar ne kadar yatırımları var? Bir sürü yatırım yaptılar Bitcoin'e ama bir türlü o iyi haberler yükseltmedi. Bitcoin alıyorum diyen e, ülkeler var. Bitcoin ile ilgili güzel haberler veren ülkeler var. Yatırım yapan ülkeler var. Yasallaştıran ülkeler var. E ona rağmen hala yükselemiyorsa biz ayı piyasasındayız demektir. Ve bu ayı piyasasına göre de buradaki iyi haberler bizlere sadece ve sadece çok küçük yeşil mumlar yaktıracak. Yani trend zaten yukarı yönlü değil. Gelen iyi haberlerin anca o anlık bir e, yeşillendirme durumu olabilir. Hafif yeşillendirme durumu olur, olabilir piyasayı. Fakat e, kötü haberler daha da etkili oluyor. Bunu görmek lazım. Bu yüzden şu anda kötü haberlerin gelebileceğini önceden tahmin etmek gerekiyor. Yani burada teknik analizde zaten bize önceden e, bilgisini veriyor bu olayın. Hem dead cross kesişimi var indikatörlerde, hem destekler kırılmış artık. Buradan da kötü haberlerin gelebileceği tahmin edilmesi gerekiyor. Yani teknik analiz e, haberlerin öncüsü aslında arkadaşlar.
Şimdi burada yine dün verdiğim seviye olan otuz bir bin altı yüz seviyelerine kadar iniş gözlemedik hala. Ama iğneler hemen hemen çok yakın. Yani ikinci durağımız burasıydı. Ben buraya kadar iniş gözleneceğini düşündüm. Ve söyledim sizlere de bunu. Twitter'dan da bas bas hani söyledim, üstüne basarak söyledim arkadaşlar. Ee, ve bu seviyelere kadar bir iniş daha gelmemesine rağmen çok yakınlarda bir e, iğneler attı. Şimdi buradan yukarı doğru hareket edebileceğini ben düşünüyorum. Ve çıkabileceği direnç seviyesi otuz dört bin beş yüz otuz dört bin altı yüz seviyeleri olacaktır diye tahmin ediyorum. yüzde yüz tutacak diye bir şey yok arkadaşlar. Buradaki destek bölgesinin kırılmasıyla birlikte daha da aşağılara sarkma ihtimali var Bitcoin'in. Ama şöyle baktığın zaman demin de size söylediğim, burada fiyat dipleri çok çok aşağıya doğru inerken R S I'da böyle bir uyumsuzluk görüyorum. Pozitif uyumsuzluk olarak adlandırdığımız bu uyumsuzluk normalde fiyatların yukarı doğru gitmesini ön gösterir bize. Ee, ve ben de buradan bir dirence doğru yükseliş, ardından yine düşüş gelebileceğini tahmin ediyorum. Ama burada bir dirence kadar yine bir yükselişler görülebilir diye söylüyorum. Tabii ki buradaki tahmin tam olarak tutmayabilir arkadaşlar. Piyasa hala olumsuz. Dead cross kesişimleri var. İnsanlar elindeki malları buradan boşaltanlar var, toplayanlar var. İyi toplayanlar da var burada. Ama e, tabii ki de satışlar gerçekleşiyor. E, birçok insan panik yaptığı için, daha da fazla zarara girmek istemediği için satışlarını gerçekleştirmeye devam ediyor. Bu yüzden de destek bölgelerinin kırılmasıyla birlikte daha da aşağılara gitme durumları olabilir. Buradan kesin yükselir de demiyorum ama tahminim ilk olarak buraya uğraması yönünde. Teknik analiz verileri bu şekilde gösteriyor. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Bollinger Bandına baktığımız zaman orta bandın zaten altında olduğumuz, alt banda yapıştığımız da biliyorduk zaten, dün söyledim. Alt banda yapıştığı zaman hareketin devamı daha fazla gelebiliyor. Bunu da söyledik. Burada yine bakın Bollinger Band'ın dört saatlikte direncinden dönüş aldık arkadaşlar. Şuradan otuz beş bin dokuz yüz otuz altı bin dolar seviyelerinden bakın direnç olarak görev yapabileceğini söylemiştim dün dört saatlikte ve oradan yine dönüş aldık. Buradan da aşağı doğru satış yedikten sonra haber de geldi ve destek bölgemiz yine kırıldı. Buradan da bir sonraki desteğimiz olan benim de buradaki otuz yedi bin seviyelerinin kırıldıktan sonra gelebileceği duraklardan biri olan otuz bir bin yedi yüz seviyelerine kadar çok çok yaklaştık. Buradan aşağı doğru devamı gelir mi? Ya benim düşünceme göre aslında gelmeyecek ama destek bölgesinin kırılması getirir arkadaşlar. Yani bunu da önceden söyleyeyim. Belki yeni video atamayabiliriz, bir şey olur. Buradaki destek bölgesinin kırılması stoptur yani. Bunu da söylemek lazım. Bu yüzden de e, dikkat edelim. Umarım e, bu hafta Belki biraz böyle geçebilir ama haftaya doğru inşallah daha da yeşil bir piyasa görürüz. E, umarım güzel haberler gelmeye devam eder ve e, direnç bölgelerini kırdığımız bir hafta olur diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler diliyorum.